Hatırlıyorum. Bir münazara var. Biri bir, bir tarikata mensup. Diğeri de tarikata mensup değil. Böyle tartışıyorlar. Artık e, kızmaya başladılar birbirlerine. İşte adam diyor ki kendisine senin şeyhin zındıktır. O da hiddetlenerek haşa senin Rabbin dedi. Ya, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Bak neler sevgi Nere? Nereye sevk onu, öfkesi, nefsi? Allah'ı sevdi. Ya Allah, Allah. Allah diyor ya. وَلَا تَسُبُّ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gerçekten o kişi şeyhine öyle bağlıydı ki, öyle bağlıydı ki, yani ona göre şeyh Allah'tır haşa. Çünkü adam diyordu ki benim şeyhim mesela diyelim dünyanın o bir ucunda sen dünyanın öbür ucunda olsan seni görür ve bilir ne yaptığını. Adam da dedi ona senin şeyhin zındıktır. O da senin senin Allah'ı sevdi. La ilahe illallah. Kardeşim tartışmayı bilmiyorsan sus ya. Sus. Bir çuval inciri taş düzelteyim derken gözü çıkardı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Men kâne yu'min billahi vel yevmil âkhir fel yekul hayran evli yasmut. Susun ya. Allah'a mı ahiret güne iman ediyorsan ya hayır konuş ya da susun tartışmayı bilmiyorsan sus. Sus. O açıdan dikkat etmek gerekiyor. La ilahe illallah. Yani bu adam hasta, sen de doktorsun, Hikmetle davran. Hikmetle. Hikmetle davran. La ilahe illallah. Çünkü nefis araya giriyor. Nefis araya girdi, bitti. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nefsinin şerrinden Allah'a sığınmıştı. Rabbi la tekilni ala nefsi taraf diyor. Ya Rabbi gözümü açıp kapayıncaya kadar beni nefsimle baş baş bırakma ya Rabbi. Baş baş bırakma ya Rabbi diyor. فَيَسُبُّ اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ Bilgisizce, cahilce Allah'ı severler. Arap sevdi. Sevdi. Güya adam hayır yapıyor. Tartışıyor. Hidayet ettirecek. İslam'a döndürecek. Sözde. Bilmiyorsan sus. Yahu sus da adam sansınlar ya. كَذَٰلِكَ زَيَّنَّا لِكُلِّ ummetin عَمَلِهُمْ İşte Allah biz bunların amellerini süslü kıldık. Adam öyle inanıyor. Adam 40-50 sene şeyhinin dibinde ders almış. Böyle görmüş. Herkes senin gibi değil ki. İdare edeceksin. Bu işinden çıkacaksan onunla tartış. Tamam. Ama cahilce, bilgisizce nasıl davranacağını bilmiyorsan tartışırsan olacağı bu. Adam 40 yıl, 50 yıl şeyhin, şeyhin dizin dibinde böyle görmüş. Bunu çevirmek kolay değil. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?